Allah Allah. Depolama dolu, depolama dolu. Evet. Çocukluğumuzun geçmiş olduğu, yıllarımızın, 5 yılımızın geçmiş olduğu okulumuz bu. Arkadaşlar. Burası birinci, ikinci, üçüncü sınıf. Hey yıllar hey. Buradan geçiyoruz böyle. Burası ara koridor. Son zamanlarda zil vardı, zil çalardı. Çocuklar içeri. Buradan içeri girerdik. Lakin şu anda buradan içeri girecek hal kalmamış arkadaşlar. Sakın denemeyin. Burası diken dolu. Dikenin içine saplanır kalırsınız maazallah. Top oynadığımız saha vardı burada işte. Sahaya da fındık dikilmiş. Biliyorsunuz bizim Karadeniz'de hiçbir boşluk bırakılmaz. Bir ağaç yıkılsa yerine hemen fındık dikilir. Burası da bizim müdür odası. Öyle büyük şehirlerdeki gibi müdürümüz burada oturmazdı, oturamazdı. Zaten müdürlük yapacak konumu da yoktu ki adamın. Birden beşe kadar bir hoca okutuyordu. Şimdi kitap başı öğretmen var, ders başı öğretmen var. Ama eğitim kalitesine baktığın zaman sıfır. Evet, burası da yine dördüncü, beşinci sınıf bura. Bak şurada soba vardı. Burası soba yeriydi. Burada da yine hocanın masası vardı. Buraya doğru da yine sıralar vardı. Biz şu köşede oturuyorduk. Her zamanki gibi. Şurada da yine masalar vardı. Bu ortada da vardı herhalde. 2-3 tane. Komple bu sınıf doluydu yani. Burası da yazı yazdığımız tahta. Tahta. Şimdi okul dikenlere kalmış. Dikenlere okulun bahçesi yetmemiş. Dikenler içeriye doğru da gelmeye başlamış. Buraya da kuş yuva yapmış bak. Herhalde içinde yuva var. Az önce kuş kaçtı buradan. Evet. Evet arkadaşlar. Görmek isteyip de göremeyenler, gelmek isteyip de gelemeyenler adına bu videoyu, bu belgeseli çektim burada. Sizin için ta buraya kadar geldim. Bir like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Vay be. Ne günler yaşadık, ne günler gördük. Hayat bir masalmış arkadaş. Ne günler yaşadık, ne günler Hayat bir kumarmış arkadaş. İnsanın insanı ezdi bu yerde. Bir ömür harcadık, harcandık arkadaş. İnsanın insanı. Evet, şurası da bak tuvaletti. Şurası kızlar tuvaleti, şurası erkekler tuvaleti. Tuvaletin etrafında bile fındık büyümüş arkadaşlar. Önünü dikenler kaplamış. Vay be. Taşı taş üstüne koymazsan eğer yıllar alıp götürüyor abi. Taş da olsa eritiyor. Yani dökülen bir yeri yamamazsan zamanla biraz daha fazla, zamanla biraz daha fazla derken alıp başını gidiyor abi. Son dönemlerde okula elektrik gelmişti. Burası da elektrik saatinin olduğu pano. Bizim dönemimizde yoktu tabii. Bizden sonra geldi elektrik. Ha, yine müdür odası. Oturamayan müdürün odası. Şimdi büyük şehirlerde okulda müdür var, akşama kadar oturuyor abi. Sadece oturuyor adam. Şu arka bahçelerde falan gezerdik. Buralar hep açık alandı. Böyle okulun etrafını dolaşırdık. Baksanıza. Evet. Devecik Köyü Diyek Mahallesi İlköğretim Okulu'ndan şimdilik aktaracaklarımız bunlar arkadaşlar. Bu okulun tarihçesi nedir gerçekten onu ben de bilmiyorum. Kaç senesinde yapılmıştır, kaç kişiyle yapılmıştır. Burada tabela vardı. Bakayım tabela duruyor mu? Tabelayı sökmüşler abi. Tabelayı götürmüşler. Tabelada yazardı belki diyeceğim ama tabelada da yazmıyor. Neyse, bunun tarihçesini bilenler bu videonun altına yorum yapabilirler. Teşekkür ediyorum. Beğenilerinize sunuyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.